Ben Antalya diye bindim. Tak, kapıyı bir kapattılar.
8. harikasını seçmekten sorumlu olsaydın nereyi seçerdin?
İşim falan. <laughs> Güzel bir araba kiralayıp Tokyo diye. Beklenen, özlenen ve yorumlarda gördüğümüz Sor Bakalım'ın bu haftaki bölümünde ben varım. Martigo'dan Eymen. Sor bakalım.
Hiç unutamadığın bir seyahat anın var mı?
Havayolu şirketinde çalışırken oldu. Gerçek hikaye. Havayolu kartıyla şeye bindik. Uçağa biniyorsun, binebiliyorsun yani kimse sana bir şey sormuyor. X havayolu şirketinde çalışırken gate'ler yan yana. Biri Antalya'ya kalkıyor, biri de Kayseri'ye kalkıyor. Son dakika uçakların yerini değiştiriyorlar. O anda da sistematik bir problem olmuştu. Ben onu çözüyordum. Tak, kapıyı bir kapattılar. Ben Antalya diye bindim. Tamam, bekliyorum böyle. Kaptan işte Kayseri'ye sürecek uçuşumuz x saat sürecektir falan deyince Kayseri mi dedim. Böyle Antalya yerine Kayseri'ye gittim.
Her yere ücretsiz uçabilseydin ilk nereye giderdin?
Çok güzel bir rota yapmıştım. Havana, Çin'e giderdim. Havana'dan Çin'e giderdim. Hiç Amerika'yı oradan es geçerdim. Bu iki rota çok aşırı şekilde ilgimi çekiyor.
En çok görmek istediğin ülke veya şehir?
Tokyo'yu çok aşırı görmek istiyorum. Sebebi de şey, Tokyo Drift diye film var ya. Ha. Orada böyle güzel bir araba kiralayıp Tokyo diye <laughs> arabayla dönmek istiyorum. <laughs>
3 kelimeyle martigo.
Teknoloji, aile ve ilerleme. Çok aşırı bir aile ortamımız var. Özellikle buradan hepsinin de adını geçirmek isterim. Mehmet abi, Erkut, Cengiz, Hakan. Bunların hepsine sevgiler, saygılar.
Günlük hayatında en çok kullandığın 3 kelime?
Abi, Kürşat abi. <laughs> Response request, yani bizim teknik taraftaki istek ve cevap.
Dünyanın 8. harikasını seçmekten sorumlu olsaydın nereyi seçerdin?
İşim falan. <laughs> Buradan film. Ayvalık derdim ya. Ayvalık. Komple Ayvalık'ı 8. harika olarak. Çünkü çok güzel bir yer.
Çocukken en büyük hayalin neydi?
Gazeteci olmak. Böyle özgür gazeteci. O zamanlar şey vardı. Sıcak Saatler. ATV burada verebiliriz herhalde. ATV'de bir Sıcak Saatler diye şey vardı. Onun pick-up'ı falan vardı. Savaşlara gidiyordu falan. O olmak çok isterdim. Hala da pick-up alacağım o yüzden.
Dünyada herhangi birini seçme hakkın olsa kiminle akşam yemeği yemek isterdin?
Şebnem Ferah kesinlikle Şebekolis yani. Şebnem Ferah'la aynen. Yani onunla böyle aynı WhatsApp grubunda olup böyle Eymen şu şarkıyı dinle falan dese var ya, müthiş.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Martigo'dan biletlerinizi almayı unutmayın. 7/24 call center'ımız sizin için hizmet veriyor. Ben ve arkadaşlarım teknoloji kısmında da size en iyisini vermek için elimizden geleni yapıyoruz.